Merhaba çocuklar. Dersimiz 2. sınıf Türkçe. Bu dersimizde sizlere harf bilgisinden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Evet, başlığımız harf bilgisi. Konuşurken ağzımızdan çıkan sesleri yazıda göstermemizi sağlayan işaretlere harf denir. Harflerin belirli bir sıraya dizilmiş bütününe alfabe denir. Bunu unutmayalım. Alfabe karşımıza ABC olarak da çıkabilir. Onu da buraya yazayım. Sizin de aklınızda bulunsun. Evet, alfabenin diğer adı ABC. Alfabemizde 29 tane harf vardır. Harfler yazılışlarına göre ikiye ayrılır demiş. Büyük harfler ve küçük harfler. Bunları zaten birinci sınıfta öğrenmiştik biz. Şimdi alfabemizi bir sayalım isterseniz. Ondan sonra etkinliklerimize başlayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. 29 tane harfimiz var. Alfabemiz A sesiyle başlar, Z sesiyle de biter. Bunu da unutmayalım. Evet, alt tarafta etkinliğimize geçebiliriz. Evet çocuklar, etkinliğimizde aşağıda eksik bırakılan büyük harfleri alfabemizdeki sıraya göre tamamlayalım demiş. İlk harfimiz neydi? A'ydı. O halde A sesiyle başlıyoruz. İlk sesimiz A. İkincisi B. Üçüncüsü C. Dördüncüsü Ç. Beşincisi D. Daha sonra E. Daha sonra F. Daha sonra G. Daha sonra yumuşak G. Sırayla yazıyorum bunları gördüğünüz gibi. H, I, I, J, K, L. Aşağı indim aşağıdaki satıra. M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y ve son olarak da Z. Gördüğünüz gibi büyük harflerimizi yazdık. Şimdi aşağıdaki etkinlikte de aynı alfabeyi küçük harflerle yazmamızı istiyor. Bunu da siz yaparsınız. Evet çocuklar, arka sayfada bir pekiştirme etkinliği var. Aşağıda verilen harflerden bir önce ve bir sonra gelen harfleri yazalım demiş. Evet, alfabemizde B harfinden önce biliyoruz ki A geliyor. B'den sonra da C geliyor. Evet, K'ye bakalım. Hemen alfabemizde K'nin olduğu bölümü hatırlayalım. H, I, I, J, K. Bak demek ki J'den önce ne varmış? K'den önce J varmış. J, K sonra L. O, S'nin olduğu bölümü hatırlıyorum. Hepsini saymıyorum. O, Ö, P, R, S. Bakın R, S, S'den sonra Ş. H, I, I ve J. O, Ö, P, R, T, U, Ü, V, Y, Z diye devam ediyor. G, yumuşak G vardı hatırlarsanız. H, I, K, L, M, N. Bakın M, N, O. Böylece alfabemizi bölüm bölüm sayarak onların olduğu yerdeki harfleri söyleyerek öncesi ve sonrasında hangi harf var onu bulmuş oldum. Alttaki etkinlikle devam ediyorum. Aşağıdaki harflerin arasındaki noktalı yerlere alfabe sırasına göre uygun harfleri yazalım demiş. K, K'den sonra ne vardı? L, M, G, yumuşak G, H, U, Ü, V, O, Ö, P, R, S diye devam ediyordu. O'dan sonra Ö vardı. A, B, C, Ç, D diye de devam ediyordu. Evet. Şimdi altında da bir etkinliğimiz daha var. Onu da yapalım. Aşağıda karışık olarak verilen harfleri örnekteki gibi alfabetik sıraya göre yazalım demiş. Bu alfabetik sırayı öğrenmeniz çok önemli. Çünkü bununla ilgili karşımıza inanılmaz sorular gelecek ve hepsini doğru yapmanız için öncelikle tek yapacağınız şey alfabeyi sırasıyla ezberlemek. Evet. K, U, B demiş. Şimdi ilk sesimiz zaten biliyorsunuz A idi. İkinci örneğe bakalım. A ilk yazacağım yer. Daha sonra Ç, S'den önce geliyor. Daha sonra da S'yi yazıyorum. Evet, buraya bakıyorum. Önce H, sonra M, daha sonra da O sesi gelir. Buraya baktığım zaman da ilk önce F gelir. Ü mü Ş mi önce gelir diye kararsız kalırsanız şunu yapabilirsiniz. Sayabilirsiniz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş. Bakın S, Ş, T, U, Ü. Bakın Ş'den sonra Ü'yü söyledim. O halde önce Ş'yi sonra da Ü'yü yazıyorum. Kararsız kaldığınız yerde yapacağınız şey alfabeyi ezberlediyseniz saymak. Sayarak da çok kolay bir şekilde sıralayabilirsiniz. Evet, devam edelim. Evet, harflerin alfabe sıralaması demiş. Biz biraz önce buna değinmiştik zaten. Bir dildeki harflerin belirli bir sıraya göre dizilmiş bütününe alfabe denir. Hatta ne demiştik biz? Alfabeye ABCD denir demiştik. Alfabemizin ilk harfine A, son harfine de Z dedik. Şimdi aşağıdaki etkinlikte bize diyor ki aşağıdaki noktalı yerlere uygun harf ve sayılarını yazalım demiş. Şimdi hemen şöyle görebildiğimiz kadarını birlikte yapalım. Daha sonra devam ederiz. Evet. Birinci harfimiz A. İkinci harfimiz neydi? B. Burada üçüncüsünü yazmamış rakam olarak. 3'ü yazacağız. Üçüncü harfimiz C. Dördüncüsü Ç. Beşincisi A, B, C, Ç, D. Altıncı numarayı yazmamış. Buraya 6 yazıyorum. Yedincisini yazmamış. Sekizincisi ne olabilir? F'den sonra A, B, C, Ç, D, E, F, G. Sırada G var. Dokuzuncusunda da yumuşak G var. Onuncusunda H. On birincisi I. On ikincisi I. Alt satırda devam ediyor. Siz de bundan sonrakileri kendiniz yapabilirsiniz. Ben devamını yapmayacağım. Sizden istiyorum yapmanızı. Ben arka sayfayla devam edeceğim. Evet çocuklar, ünlü ve ünsüz harflerden bahsetmiş bize. Alfabemizdeki harfler söylenişlerine göre de ikiye ayrılır. Birincisi ünlü yani sesli harfler. İkincisi de ünsüz yani sessiz harfler. Bunlar ünlü harflerimiz 8 tane, ünsüz harflerimiz de 21 tane. Niçin bunlara biz ünlü harf diyoruz? Niçin ünsüz harf diyoruz? Şimdi onu anlatacağım size. Bakın ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunları söylerken ağzımızda ses yolunda hiçbir engele takılmadan direkt çıkıyorlar. Ama B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G bunları söylerken de sanki tek başlarına değil de yanlarında başka bir ses, yani bu ünlü seslerden bir tanesini de alarak söylüyormuşuz gibi Bakın B dediğimde sanki bir B sesi bir de E sesi varmış gibi. A dediğimde ama sadece A var gördüğünüz gibi. O halde ünlü harflerimiz ses yolunda hiçbir engele takılmadığı için bunlara biz sesli harf yani ünlü harf diyoruz. Ve 8 tane. Bunları şu sırayla ezberlerseniz daha sonra çok daha işinize yarayacak. Hangi sırayla ezberleyeceğiz onları? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Ben şu şekilde yazıyorum bunları. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Niçin böyle yazıyorum? Daha sonra bunlar da kendi içinde iki gruba ayrılacak. Bu taraftaki grup kalın ünlüler olacak. Bu taraftaki grup da ince ünlüler olacak. O yüzden böyle ezberlerseniz 3. sınıfta çok daha rahat edeceksiniz. Evet, altında örnekler var ve daha sonraki sayfalarda yine örnekler var. Örneklerle ünlü ve ünsüz harfleri işlemeye devam edelim. Ayrıca bu ünlü harfler hece sayısını bulmada bizim çok işimize yarayacaklar. Yani bir sözcükte kaç tane ünlü harf varsa o kadar hece var diyeceğiz. Evet, etkinliklerimizle devam edelim. İlk etkinliğimizde aşağıdaki noktalı yerlere ünlü yani sesli harfleri yazalım demiş. Ben size ne demiştim? Bir sırayla ezberleyin demiştim. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü, 8 tane ünlü harfimiz var. Evet, yan taraftaki etkinliğe bakalım. Aşağıdaki kelimelerin ünlü yani sesli harflerini örnekteki gibi yazalım demiş. Kalemde A ve E'yi bize örnek olarak vermiş. Daha sonra hece bilgisi konusunda bunu tekrar anlatacağım ama şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. Bakın kalem sözcüğünde iki tane ünlü harf olduğu için K, lem diye iki heceye ayrılır. Yani bir sözcükte kaç tane ünlü harf varsa o kadar da hece vardır diyoruz. Aşağıdakine bakalım. Ses sözcüğünde bir tane var. O da E sesi. Yani bir hece zaten. Hava sözcüğüne bakıyorum. İki tane var. Onlar neymiş? A, A. Havlu sözcüğünde yine iki tane var. A ve U. Müze sözcüğünde iki tane var. Bunlar da Ü ve E. Yan taraftan devam edelim. Elma sözcüğüne baktığım zaman E ve A var. Et sözcüğünde bir tane E var. Kitap sözcüğünde I ve A var gördüğünüz gibi. Sevgi sözcüğünde de E, I, sıra sözcüğünde de I ve A var.
Bu sayfanın altındaki etkinliklerde yine size ödev olsun. Ben bir sonraki sayfayla devam edeceğim. Evet çocuklar, burada da bir pekiştirme etkinliği var. Aşağıda meyve adlarının ünlü harfleri eksik bırakılmıştır. Ünlü harfleri yazarak meyve adlarını bulalım demiş. Şimdi bakıyorum. Burada ne olabilir? Armuta benziyor. O halde buraya A yazdığım zaman armut. A ve U eksik bırakılmış. Bu ne olabilir? Elma olabilir. Elma. Bu çileğe benziyor. Çilek. Bu ayva. Ayva. İki tane A yazdığım zaman gördüğünüz gibi oldu. Bu karpuz. Karpuz. Bu da kavun. Evet. Yine bu sayfanın altındaki etkinlikleri siz de ödev olarak yaparsınız. Yan tarafta bir test sorusu varmış. İsterseniz bunu da çözelim. Alfabemizde kaç tane ünlü harf vardır? Hemen onlar neydi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü olmak üzere toplamda 8 tane vardır demiştik. Evet, bir sonraki sayfayla devam edeceğim. Evet çocuklar, ünlü ve ünsüz harfler 2 başlığımız. Ünlü harfler tek başına rahatça söylenebilen harflerdir. Ben burayı size söylemiştim daha önce. Ünsüz harflerde tek başına okunamayan, yanına gelen bir ünlü harfte birlikte okunabilen harflerdir demiş. Bunu dediğim gibi biraz önce size söylemiştim. Şimdi bu sayfanın altındaki etkinlikleri yaparak dersimizi tamamlayalım. Hepsini yapmayacağım demiştim size. Bir kısmını yapacağım. Bir kısmını da size ödev olacak ve böylece dersimizi bitirmiş olacağız. Evet, mavi sözcüğünü bize örnek olarak vermiş zaten. Gördüğünüz gibi harf sayısına 4, ünlü harfleri A ve I, ünsüz harfleri de M ve V'ymiş. Havlu sözcüğüne bakıyorum. 5 harften oluşmuş gördüğünüz gibi. Kaç tanesi ünlü bunlardan? 2 tanesi. Onlar hangileri? A ve U. Geriye kalan harflerimiz de yani H, V ve L sesleri de ünsüz harfleri. Öğretmen sözcüğüne bakalım. Kaç harften oluşmuş? 2, 4, 6, 8. Öğretmen sözcüğü 8 harften oluşmuş. Ünlü harfleri hangileri? En başta var zaten. Ö, sonra E, sonra bir tane daha E var. 3 tane ünlü harf olduğuna göre de 3 heceden oluşmuş deriz. Daha sonra sessiz harflerine bakıyorum. Yumuşak G birincisi, ikincisi R, üçüncüsü T, dördüncüsü M, beşincisi de N.
Bir tane daha yapayım. Gerisini dediğim gibi siz evde yapın. Evet, saksı sözcüğüne bakıyorum. Kaç tane harften oluşmuş? 5 tane harften oluşmuş. A ve I ünlü harfleri, S, K ve S de ünsüz harfleri. Dersimiz burada bitti çocuklar. Bir sonraki derste hece bilgisiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.